Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi yine ikinci dereceden denklemlerle ilgili bir soru üzerinden konu incelemesi yapalım. Şimdi bize şöyle, bu arada M E B kazanım testi soru gençler. Demiş ki bize şöyle bir denklem vermiş. Bu denklemin kökleri dörtten büyük değildir. A ve B pozitif tam sayılardır. Şimdi kökler toplamı kökler çarpımına girecektim ama bana neleri sormuş? A ve B'leri sormuş ya. O zaman bizi köklere girdirtmeyecek. Şimdi bizden normal köklerimizi isteyecek. Toplar, toplama çarpıma girmeyeceğim. Şimdi biz ne biliyorduk? x bir köküm eksi b artı kök delta bölü iki a idi. Diğer x iki köküm neydi? Eksi b eksi kök delta bölü iki a. Dur la, burada büyük yazdık. Bunu da büyük yazalım. Şimdi bunların üzerinden yorum yapacağız. Şimdi biz bu denklemeni bunu uyarlayalım. A'mız ne burada? bir. B'miz ne burada bizim? Eksi A. C'miz burada ne bizim? Eksi B. Hemen hatırlayalım. Delta neydi deltamız? B'nin karesi eksi dört çarpı A çarpı C'ydi. Yapalım. Delta A'nın karesi eksi dört çarpı A çarpı C. Şimdi buradan ben deltayı ne bulmuş oldum? A'nın karesi artı dört B buldum. Tamam mıyız? Şimdi ne yapacağız? Bunları geleceğiz yerine yazacağız. Yazıyorum. x bir üzerinden gidelim. Eksi B demiş ya, B'yi eksiyle çarptım. A artı kök delta yerine yazıyorum. A kare artı dört B bölü iki A yani iki. Bu neymiş? dörtten büyük değildir. Küçük eşit dört. Aynı şekilde diğerini yazıyorum. A eksi A kare artı dört B bölü iki. Bu da dörtten büyük değilse ya dörde eşittir ya da dörtten küçüktür. Şimdi içler dışlar çarpımı yapayım her ikisinde de. A artı karekök içerisinde A kare artı dört B küçük eşit sekiz gelir. Bak burada da A eksi karekök içerisinde A kare artı dört B küçük sekiz gelsin. Şimdi her ikisinde de köklü ifadeyi yalnız bırakayım. Köklü ifade A kare artı dört B küçük eşit sekiz eksi A. Bunu da attım diğer tarafa. Atamadım. Eksi ne oldu burası? Okumaktan sıkıldım ama maalesef. Heh. Şimdi biz köklü ifadelerden kurtulmanın yöntemi olarak ne biliyoruz? Kare almayı. Şimdi bunların ikisinin de karesini aldığım zaman bunların bak sağ tarafları zaten ortak.
Sol taraflarında da birisi artılı birisi eksilisi. Kare aldığım zaman bir şey fark edecek mi? Etmeyecek. Neden? Kare ne yapardı? Eksiği yutardı. O zaman ister sağdakinden ister soldakinden gidelim. Şunun ne yapalım? Alalım karesini. O zaman A'nın karesi artı dört B küçük eşit. Buraya ne yapalım? Tam kare. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şimdi bak ki soruyu hazırlayan bize bir tık iyilik yapmış. Bu A kare ile bu A kare birbirini ne yapsın? Yutsun. O zaman atalım bunu diğer tarafa. Burası on altı A artı dört B küçük eşit altmış dört geldi mi? Eğer biz bir denklemde veya eşitsizliklerde ne biliyoruz? Bütün sayılar aynı sayıyla sadeleşebiliyorsa sadeleştireceğim. O zaman her tarafı dörde böldüm. dört tane A artı bir tane B ne geldi? Küçük eşit on altı. Şimdi A, B değer, A'lara B'lere buradan değer vereceğim. Ama bak altını çizdim. Ne olacaklar? Pozitif. Şimdi o zaman ben gelsem A'yı bir seçsem. Bak B'yi ne seçebilirim? B'yi bir seçebilirim. Çünkü buradan dört gelir. bir daha beş. on altıdan ufak. iki seçebilirim. üç seçebilirim. dört seçebilirim. on altı gelmesi için B'yi en fazla kaç seçebilirim? on iki. O zaman demek ki ben buradan bir, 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 iki, bir, üç nokta nokta bir, on ikiye kadar kaç tane ikili yakaladım? on iki tane ikili yakaladım. Sonra A'yı iki seçtim. Burası oldu mu bana sekiz? O zaman B'yi ne seçtim? bir seçtim, iki seçtim, üç seçtim. Ama nokta nokta en fazla kaça kadar gideceğim? sekize kadar gideceğim ki on altıyı aşmamam lazım. O zaman buradan kaç tane ikili yakaladım? sekiz tane. Geldim C'yi ne seçtim? C diyorum. C nereden geldi? Tövbe. A'yı ne seçtim? üç. Oldum burası bana on iki. O zaman B'yi ne seçebilirim? bir, iki, üç seçebilirim. Bakayım başka olur mu? A üç olsa on iki. Ha dört de seçerim ya on altı olması için dört. O zaman buradan da geldi mi bana dört tane? Şimdi bak ben burada A'yı dört seçersem B'ye ne kalır? Hiçbir şey kalmaz. sıfır kalır. O yüzden ben bunu burada ne yaparım? Durdururum. Demek ki on, on iki, sekiz, yirmi dört daha toplam benim kaç tane A B sıralı ikim olurmuş gençler? yirmi dört tane. Bize bir tane ikinci dereceden denklem verilmiş. Bununla ilgili söylenmiş ki arkadaş, şu A ile B'yi topladığın zaman ne olması lazım? Şu C'nin gençler eksi katı olması lazım. Şıklardan hangisi olabilir demiş. Bak toplayalım. Şurada katsayı yazma diye. Aha bu bir, aha bu iki. Topladım üç. C'yi eksiyle çarptım. Artı üç. Bak bu sağladı. Bu olabilir. Bu bir. Bu eksi beş. Topladım eksi dört. E C'yi eksiyle çarptım. Eksi altı. Olmadı. Bu cırt.
Aha bu üç artı aha bu iki beş. E C eksi beşti. Eksiyle çarptım artı beş olabilir. A bu yirmi dokuz. Bu eksi yirmi altı topladım üç. C'yi eksiyle çarptım artı üç. Bu da olabilir. Ulan hiç elenmiyor. Bu bir. Bu eksi iki topladım eksi bir. C'yi eksiyle çarptım eksi bir. Bu da olabilir. Bir tane eledik. Zaten gençler bak bizim için eleyici olan kısım burası olmayacak. Bizim için eleyici olan kısım şurası olacak. Şimdi bak buranın ben mantığını göstereyim size gençler. Hatta bir tane grafik çizerek göstereyim. Şimdi bu fonksiyon rastgele şöyle çizeyim gençler. Şurası eksi bir olsun. Şurada rastgele pozitif bir noktaya gitsin. Sıfırda gelsin şöyle negatif bir noktaya gitsin. Neden? Bunların gençler eğer kökü varsa bu aralıkta bunlar ne olması lazım? Şöyle bir yerde kesmiş olması lazım. Veyahut bak siyahla çizeyim. Eksi bir gençler gelsin. Şurada şöyle bir değere gidiyor olsun. Sıfır. Şurada bir değere gidiyor olsun. Tamam mıyız? Yani şöyle gidiyor olması lazım. Kök ne demek arkadaş? X eksenini kestiği nokta. Yani sıfır ile eksi bir ile sıfır arasında kökü varsa demek ki bu aralıkta ya buradaki gibi ya da buradaki gibi, bunlar tamamen temsili grafikler gençler. Ne yapıyoruz? Biz x eksenini kesiyoruz ki kökümüz olsun. Şimdi bak benim buradan çıkaracağım değer bu. Şurası f eksi bir mi? Bak değeri nedir? Pozitif. Bak burası f sıfır mı? Değeri nedir? Tövbe eksi. Bak ben bunları çarptım. F eksi bir çarpı f sıfır. Ne geldi gençler? Negatif. A bak burada burası benim f eksi bir değerim mi? A burası benim f sıfır değerim. Bak burada pozitif, burada negatif. Çarparsam ikisini ne gelir buradan da gençler? F sıfır çarpı f eksi bir sıfırdan küçük. O zaman size şu özelliği söyleyelim gençler. Eğer benim A B aralığında bir köküm varsa ben şunu biliyorum. Kesinlikle F A çarpı F B sıfırdan küçük olmalı. Sebebi şu. X eksenini kestiği zaman birisi yukarıda kalır, birisi aşağıda kalır. Yukarıda kalan pozitif olur, aşağıda kalan negatif olur. E pozitif ile negatifi çarparsak sonuç ne gelir? Negatif. O yüzden gençler ya şu birinci durumdaki gibidir ya ikinci durumdaki gibidir. Ama her ikisinin ortak sonucu ne? Çarpımları ne gelmeli? Negatif. Şimdi o zaman A şıkkı için bulalım. F eksi biri bulalım. X yerine eksi bir yazıyorum. bir, eksi iki, eksi üç. Ne geldi f eksi bir? Eksi dört. F sıfırı buluyorum gençler. X yerine sıfır yazdım. X'ler gitti. Ne kaldı? Eksi üç. Eksi dört ile eksi üçü çarptım. Ne geldi? on iki. Sıfırdan büyük. O zaman bu cırt. B zaten cırttı. C'yi C'yi şimdi inceleyelim. Geldim C'yi şurada inceledim.
F eksi bir karesini aldım, bir üç ile çarptım üç. Eksi iki eksi beş. Ne yapar o zaman bu gençler? Eksi dört. Geleyim bir de f sıfır inceleyeyim gençler. F sıfır inceliyorum. X yerine sıfır yazdım. Ne geldi? Eksi beş. Bak eksi dört ile eksi beşi çarptım. Ne geldi? yirmi. Sıfırdan büyük. O zaman cırt. En sona D'yi bırakayım ki onu denemeye üşeniyorum gençler. Şimdi gelelim şuradan sıyrılsın. A şurada boşluk var. E şıkkını deneyelim. F eksi bir. bir artı iki artı bir. Bak ne gelir buradan? dört. F sıfırı bulalım. X yerine sıfır yazdım gençler. X kare iki x gitti. Ne kaldı? bir. E dört ile biri çarptım dört. Aha bu da sıfırdan büyük. O zaman bunu da eledim cırt. A nerede boşluk kaldı? Denemeye gerek yok. Cevap Denizli ama biz ne yapalım? İşimizi garantiye alalım, bir deneyelim. Şimdi buradan f eksi bir ne gelir? yirmi dokuz artı yirmi altı eksi üç. Bu ne yaparlar? kırk, elli beş, elli iki. Bir de f sıfırı bulalım gençler. Bak buradan da f sıfır x'ler giderse ne kalır? Eksi üç. Bak çarparsam bunları ne geldi bana gençler? Eksi yüz altmış iki. Sıfırdan küçük. E ben ne istiyordum? Çarpımları sıfırdan küçük olsun ki arada x eksenini kessin. Benim burada köküm olsun. O zaman geldim Denizli işaretledim. Ö S Y M bu son yıllarda grafik sormaya bayılıyor. Grafikle ilgili yorum sormaya da bayılıyor. O zaman şunu aklımızın kenarında yazıyoruz. Kenarına değil, kenarında değil de kenarına. Arkadaş A B aralığında benim bir köküm varsa bu F A ile F B'nin çarpımı kesinlikle ne gelmeliymiş gençler? Negatif. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.